Bir başka edebi akım naturalizm. Naturalizm için doğalcılık da denmektedir. Özelliklerine bakıyoruz. 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da ortaya çıkmış bir edebi akımdır. Realizmin daha ileri ve abartılı biçimi olarak bilinir. Determinizm. Ne demek determinizm? Tabiat olaylarında aynı sebepler aynı şartlarda aynı sonucu doğurur ilkesini, anlayışını edebiyata getirmiştir naturalizm. Naturalizmin kurucusu Emile Zola'dır. Bu akımın temel niteliğini şu sözleriyle ortaya koymuştur. Romancı hem bir gözlemcidir hem de bir deneyci. O, olayları gözlediği gibi verir, olayların gelişeceği alanı gösterir, arkasından deneyici çıkıp deneyi yapar. İncelenen olayların determinizmin istediği şekilde olayların birbiri arkası sıra geleceğini göstermek için özel bir hikaye içinde kişileri harekete getirir. Bu durumda roman, romancı tarafından yapılan deneyin doğrudan doğruya bir tutanağıdır. Görüldüğü gibi arkadaşlar, naturalizmin kurucusu Zola bu akımın ilkelerini bu düşünceleriyle ortaya koymuştur. Devam ediyoruz. Naturalistler toplumsal nedenleri bir yana bırakmışlar, yalnızca yaşananı nesnel bir biçimde aktarmakla yetinmişlerdir. Bu sebeple de onlara zabıt katipleri yakıştırması yapılmıştır. Naturalizmde sevgili arkadaşlar öne çıkan belli başlı kavramlar vardır. Şu söyleyeceğim kavramlar bilindiği takdirde naturalizmin de ilkeleri ortaya konulmuş olur. Ya da naturalizmle ilgili sorular sizin tarafınızdan kolaylıkla çözümlenebilir. Naturalizmde bilim adamı tarafsızlığı yani nesnellik, deneysel gözlem, laboratuvar gibi kavramlar geçtiği takdirde bunlar naturalizmin özellikleri olarak bilinir. Dolayısıyla bu özellikleri bilmek naturalizmi bilmek için de yeterlidir. Naturalizmin başlıca ilkeleri nelerdir? Hemen onlara bakalım. Yapıtlarda yaşam çirkin, hatta iğrenç yönleriyle yansıtılır. Olaylar ve kişiler yapıtlarda bir bilim adamı gözüyle ele alınır.
Soya çekim, çevrenin insan üzerindeki etkisi, deneye dayanma ve gözlem önemlidir. Dil her insanın anlayabileceği bir niteliktedir. Roman kahramanları toplumun hangi kesiminden alınmışsa o kesimin ağzıyla konuşturulur. Realizmdeki biçim güzelliği ve konuyu sanatlı bir biçimde işleme kaygısı naturalizmde yoktur. Naturalizmin Batı edebiyatındaki temsilcilerini sayalım. Emile Zola, Guy de Maupassant, Alfonso Daudet, John Steinbeck, Concord kardeşler, bunlar naturalizmin dünya edebiyatında öne çıkan isimleridir. Türk edebiyatına gelince Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar Türk edebiyatında naturalizmin temsilcileri olarak bilinen sanatçılarımızdır. Konuyla ilgili örnek bir soruyu inceleyelim. Soru şöyle. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde belirtilenler naturalizm akımıyla ilgili değildir? Verilenleri incelediğimizde değerli arkadaşlar, bir numarada naturalizm duyularla algılanabilir gerçekliğin tıpatıp yansıtılmasını ilke edinmiştir. İkinci cümle, endüstrileşme sürecinde ortaya çıkan ekonomik ve ahlaksal bunalımla büyük kent halkının eleştirilmesi naturalizmin temel konularıdır. Naturalizmin kökleri düşünce tarihi açısından realizm içinde yer alır ama onu aşar, çünkü naturalizm doğayı olduğu gibi yansıtmayı amaçlar. Naturalizmin temelinde deneysel doğa bilimlerinin verileri yatar. Naturalizme göre edebiyatın amacı ciddi konuları sanatlı biçimde işlemek, sanatta iyiye, gerçeğe ve güzele yönelmektir. Sevgili öğrenciler, bu 5 cümleden ilk dördü 1, 2, 3 ve 4 numaralı cümleler naturalizmle ilgili, onunla ilgili doğru ifadelerdir. Ancak 5. cümlede yer alan naturalizmin amacı olarak gösterilen ciddi konuları sanatlı biçimde işlemek, sanatta iyiye, gerçeğe ve güzele yönelmek naturalizmin amaçlarından değildir. Bu amaçlar olsa olsa klasizmin amacıyla ilgili olabilir. Bu nedenle 5 numaralı cümle naturalizm akımıyla ilgili değildir. Buna göre cevap E seçeneğidir.
Parnasizm sadece şiirde uygulanan bir edebi akımdır sevgili öğrenciler. Peki özellikleri nelerdir? Hemen ona bakalım. 19. yüzyılın sonlarında romantizme tepki olarak Fransa'da ortaya çıkmış, şiir alanında gerçekçiliği benimseyen bir edebiyat akımıdır. Başlıca ilkeleri betimlemeye, düşünceye, biçim ve söyleyiş güzelliğine önem verilmiştir. Sözcüklerin seçilerek kullanılışı, sıralanışı, bu sıralanıştan doğan ahenk önemsenmiştir. Ölçü ve uyağa önem verilmiş, büyük özen gösterilmiştir. Şairler şiirlerinde kişiliğini gizlemiş, dış dünyada gördüklerini nesnel bir gözle anlatmaya çalışmıştır. Sanat sanat içindir ilkesine bağlı kalınmıştır. Şairler kendi tarihlerindeki üstün dönemlere, yükselişlere özlem duymuşlardır. Uzak ve yabancı ülkelerin efsanelerinden yararlanılmıştır. Parnasizmin dünya edebiyatındaki temsilcilerine bakalım. Théophile Gautier, Theodor Banvilla, François Coppée, José Maria de Heredia, Sully Prudhomme, Le Canto do Listel dünya edebiyatında Parnasizmin önde gelen sanatçılarıdır. Türk edebiyatında Parnasizm akımıyla ilgilenen sanatçılarımız kimlerdir? Cenap Şahabettin, Tevfik Fikret ve Yahya Kemal Beyatlı Parnasizmin önemli sanatçılarındandır Türk edebiyatında. Konuyla ilgili örnek bir sorumuzu inceleyelim. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Bakıyoruz. 2 numarada romantizme tepki olarak doğmuştur Parnasizm. Parnasçıları romantiklerden ayıran önemli fark sanat sanat içindir ilkesine sımsıkı bağlanmalarıdır. Türk edebiyatında ilk izleri Servet-i Fünun şairlerinde görülür. Bu akımı bize ilk tanıtan ve temsil eden Cenap Şahabettin olmuştur. Sevgili öğrenciler, Parnasizmle ilgili olarak bu soruda 2, 3, 4 ve 5 numaralı cümlelerde herhangi bir bilgi yanlışı yoktur. Ancak 1 numaralı cümleye baktığımızda 1860-1885 yılları arasında Fransa'da sanatçıların etkisi altında kaldıkları Parnasizm sadece roman sanatına özgü bir akımdır cümlesindeki bilgi yanlışlığı, Parnasizm sadece şiire özgü bir akım olarak bilinir. Buna göre cevap A seçeneğidir.